Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler, altın fiyatları yükselir mi düşer mi? Altın satmak mı mantıklı, almak mı mantıklı sorularına cevap aramaya yönlendirildi. Ancak bu sorunun cevabını bulmak çok meşakkatli. Çünkü altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın 2987 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2987 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 5080 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5182 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 10.160 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.332 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 20.257 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.601 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.554 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.854 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.818 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 21.134 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2539 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2263 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2995 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2688 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.